Sağ olun.
Sağ ol canım. Cemile, polise verdiğim ifade hiçbir işe yaramayacak. Polisin de elinde bir delil yok. O Kenan şerefsiz yine kurtulacak, bak göreceksin.
Sonsuza kadar kaçamaz. Elbet bir gün yaptıklarının cezasını bulacak o. Beni kurtardığın için sağ ol.
Önemli değil Cemile. Ben yapmam gereken şeyi yaptım.
Peki benim nerede olduğumu nasıl öğrendin? Kim söyledi?
Karolin. Seni sakladıkları yeri Karolin söyledi bana.
Karolin mi?
Hı?
Benim kurtulmama Karolin mi yardım etti?
Evet.
Yani Karolin niye böyle bir şey yapsın ki? Çok tuhaf. Karolin benim için böyle bir şey asla yapmaz. Bir çıkarı yoksa tabii. Beni sakladıkları yeri söylemek için ne istedi senden?
Mustafa'yı. Sakladıkları yeri söylemek için Mustafa istedi ben.
Mustafa'yı mı? Sen de kabul ettin.
Avukatına bir evrak hazırlatmıştı. Önce onu imzalattı. Sonra söyledi.
Sen beni kurtarmak için Mustafa'yı mı verdin?
Üzülecek bir şey yok Cemile. Zamanında ben de senden Osman'ı almıştım. Seni çok üzmüştüm. Mesele onların dünyası işte. Benim hayatım hatalarla dolu Cemile. Artık bir hayatım da kalmadı. Kendime ait bir yaşamım yok. Hele seni kaybettikten sonra hayatım falan kalmadı.
Ali başlama gene ne olur.
Benden Mustafa'ya dair yok.
Ama sen bana söz verdin. Mustafa'ya sahip çıkacaksın.
Ali.
Niye öyle diyorsun ki? Bak bu gece neredeyse ölüyordum. Ayrıca öleceğimi zannettiğimde senden beni affetmeni istedim. Sen beni yine affetmedin.
Ölmedin işte, yaşıyorsun.
Evet yaşıyorum. Ölüm döşeğinde bile beni affetmediğini bile bile yaşıyorum. Nasıl yaşamaksa artık.
Mustafa babaannem, Selma teyzem neredeler?
Onlar erkenden çıktılar. Selma teyze evine gitti. Mustafa da babaannemle beraber kendi evine gitti. Haydi sen şimdi kahvaltını et.
Peki annem niye gelmedi hala?
Gelecek. Sen yemeğini ye.
Babam birazcık hasta olmuş ya Osman'cığım. Onun yanına gitti. Hadi bak kahvaltını yap, okula geç kalacaksın.
Babam iyileşmiş mi peki?
İyileşti, merak etme.
Aylin. Zehra'ya sebze çorbası yaptım. Onu içirsin olur mu? Bir de meyve suyu ya da muhallebi yap. Onu seviyor biliyorsun.
Tamam, merak etme abla.
Gel gel gel. Oh, hoşça kal bir tanem. Oh, annen gidiyor. Kiraz da 10 dakikaya gelir.
Tamam, peynir yedireyim mi?
Yedir ufak ufak.
Tamam, gel bakalım, gel gel gel.
Hoş geldin Hakan.
Ya geçmiş olsun, annenle babanın başına gel.
Osman bilmiyor. Sen nereden duydun?
Kusura bakma yani ben Selma Hanım'la babaannenle karşılaştım yolda, onlar söylediler. Keşke bir haberim olsaydı. Yani bir şey yapamasam bile en azından yanınızda olurdum.
Sağ ol Hakan ama ben...
Artık aileden değilim değil mi?
Yok Hakan, ben öyle söylemek istemedim.
Hoş geldin Hakan abi.
Ben Zehra'yı görebilir miyim?
Tabii geç.
Hoş bulduk. Afiyet olsun.
Kızım.
Kahvaltı yaptın mı? Aç mısın?
Bakalım annem yaptı kahvaltı biz. Kim gelmiş? Ha? Oh. Oh babasını çok özlemiş ya. Oh çok özlemiş bunu babası, çok özlemiş. Çok özlemiş. Anne. Ha annesi kızım. Oh. Ne kadar büyümüş benim kızım ya. Gel bakalım benim kızım ne kadar büyümüş ya. Oh.
Ne oldu kızım?
Ne yapıyorsun ya? Niye kalktın?
Sabah serinliği var Cemile. Donmuşsun. Isın biraz.
Üşümedim ben, yat.
Allah Allah.
Senin üstün çıplak.
Bir şey olmaz. Sen donmuşsun baksana.
Ne gülüyorsun?
Benimle hep böyle ilgileneceğini bilsem. Her gün kendimi kendi ellerimle vururum vallahi.
Senin yarın ateş yaptı galiba, başına vurdu.
Doğru. Ateşin başıma vurdu. Ama kurşun yarasından değil. Yürek yarasından.
Bir şairliğin eksikti.
<laughs> O da oldu, tam oldu işte. Şahtım şahbaz oldu.
Buyurun. Ah Selma. Ya çok korktum şimdi. Şükür buradasın. Şükür.
Merhaba.
Merhaba Nedim Bey, hoş geldiniz. Geçmiş olsun Ali Bey.
Sağ ol sen de. Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun Ali Bey. Size de geçmiş olsun Cemile Hanım.
Sağ olun Nedim Bey, sağ olun.
Dün gece polis Kenan Çetin'in ifadesini alıp serbest bırakmış. Bugün Selma Hanım'ın duruşması var. Birazdan oraya gideceğiz.
Ben de yanında olmak istiyordum.
İsterseniz birlikte gideriz.
Ama yani Ali'yi böyle bırakamam. Olmaz ki. Siz gidin artık.
Cemile, ben de geleyim, beraber gidelim. Kalkabilirim ben.
Ya saçmalama, sen yat.
Ya bir şey olmaz. Doktoru duydum. Kurşun sıyırmış geçmiş.
Ali, yaralısın.
Ya bir şey olmaz. Kalk.
Yat diyorum. Kalkmayacaksın. Allah Allah. Kalkmak yok.
Tamam, tamam peki. Tamam siz gidin, ben buradayım.
E sen ne olacaksın?
Mete'yi çağır, o gelsin.
İyi. Tamam. Geçmiş olsun.
Sağ ol sen.
Geçmiş olsun.
Tamam anne.
Bu çirkin oluyor biliyor musun?
Tamam ben giderim babamın yanına.
Çirkin al bakayım kızım. Oh.
Tamam. Hadi dikkat et. Görüşürüz. Kızlar. Annem Selma teyzenin duruşmasına gidiyormuş. Ben de babamın yanına gideceğim hastaneye.
Babam nasılmış peki, iyi miymiş?
İyiymiş.
Babaanneme de haber verelim.
Annem haber vermiş ona da.
Mete abi, Mete abi beni de okula bıraksana.
Ne demek Osman Efendi Hazretleri? Pek tabii. Hemşire hanım, burada yatan hasta babam Ali Akarsu. Nerede?
Ali Bey mi? Gitti o.
Gitti mi? Nereye gitti? Yaralıydı ya.
Vallahi durdurmaya çalıştık ama mahkeme mi varmış neymiş, gitmesi lazımmış. Babanızda katır inadı var yani. Laf anlatamadık.
Vardır hakikaten bir katırlık. Neyse sağ olun. Teşekkür ederim.
Şey değil.
Adınız?
Selma.
Soyadınız?
Çetin.
Kenan Çetin'in eşi misiniz?
Evet.
Kenan Çetin şu anda burada mı?
Evet.
Göster. Kenan Bey sizin akli sağlığınızın yerinde olmadığını iddia ediyor.
Bu doğru değil. Ben gayet iyiyim.
Kenan Bey'in iddiasını tasdik edecek nitelikte bir hastane raporu var burada. Sizin hakkınızda.
O raporu biliyorum. Bana isteğim ve iradem dışında içirilen ilaçların yarattığı geçici bir durumdu bu.
Hakim Bey, müsaadeniz olursa Selma Hanım'ın akli sağlığının yerinde olduğuna dair iki ayrı hastaneden aldığımız heyet raporunu mahkemenize sunmak istiyorum.
Getirin bakayım. Avukat Bey'i duydunuz. Raporlar da elimde. Her ikisinde de Selma Hanım'ın akli dengesinin yerinde olduğu yazılı. Ne diyeceksiniz?
Efendim ben ikisinin de sahte olduğunu düşünüyorum.
Her iki raporda mı?
Evet.
Gereği düşünüldü. Yaz kızım. İddiaya temel olan maddi delillerin yetersizliği ve şahsi müşahademin davalı hakkında husule getirdiği karine sebebiyle Kenan Çetin'in iddia ve vasilik talebinin reddine, Selma Çetin'in mal varlığının üzerindeki şahsi tasarruf haklarının kendisine iadesine karar verilmiştir.
Çok sağ ol. Kazandık. Kazandık. Kazandık Cemile. Kazandık, kazandık. Ay, inanamıyorum. Gözün aydın. Çok sağ ol. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Kazandık.
Hiçbir işe yaramadın avukat.
Kenan, bekle. Bugün alacağın kötü haberler daha bitmedi. Götürüp verin dedim mi?
Noter tasdikli bir ihtarname. Selma Hanım, Karcı Holding hisselerini idare etmeniz için size vermiş olduğu vekaleti kaldırıyor.
Beş parasız kaldın Kenan. Ama bunlar iyi günlerin. Karcı Holding'in kapısından içeri giremeyeceksin. Yakında Cemile de mahkemeyi kazanacak. Karcı Holding gerçek sahipleri tarafından yönetilecek.
Sonra da sıra bana gelecek. Kenan Efendi. Sıra bana geldiğinde var ya, sana cehennemin nasıl bir yer olduğunu göstereceğim. Göreceksin.
Ya sen ne yaptın? Ne işin var burada?
Merak ettim Cemile.
İyi halt ettin.
Sonunda bana bir iltifat ettin.
Hadi gidelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.